Merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi üç hava temizleyicinin tanıtımını ve filtre değiştirmeni yapacağız.
Buğlem, sen abine yardım mı ediyorsun? Bura ilk baş uygulamayı mı başlatacaksın?
Hı hı.
Tamam, sen ekran kaydını başlat Bura. Oradan uygulamayı nasıl kullandığını. Arada kameraya da bak ama. Seni görsünler Bura. Buğlem.
<laughs> Böyle bir ekran çıkıyor karşımıza açtığımızda. Sonra burada açma kapama düğmesi var.
Bir aç kapı, bir aç kapat bakalım oradan Bura. Ekran kapandı. Bakabilirsin Bura sen de ekrana. Şimdi açabilirsin. Şu an
Karşınıza filtrenin ne, ne kadar şeyi aldığını çıkıyor.
tamam, istersen şey yapalım. Filtreyi beraber değiştirelim. Uygulamaya devam edersin Bura istersen. Hadi de sen uygulamayı anlat. En son filtreyi değiştirelim. Ekran kaydı boşuna gitmesin Bura.
Burada modları var. İlk önce auto var. Sonra gece modu var.
Gece modunu al Bura, ekrana bakalım bakalım. Buğlem, sen ne yapıyorsun babacığım? Gece modunu aldığında bir ay ışığı çıkıyor burada değil mi ekranda?
Hı hı.
Tamam, daha sonra hangi mod var?
Burada böyle bir, iki, üç diye gidiyor.
Evet. Daha sonra hangi mod var burada?
Ben auto'ya aldım yine.
Tamam. En son hangi mod vardı bura? Bir mod vardı.
Manuel.
Manuelde nasıl çalışıyor bura? Bize onu gösterir misin?
Bunda böyle açınca bunu böyle değiştirebiliyorsunuz.
Tamam, otomatikte bırak istersen diğer uygulama özelliklerini anlat. Buğlem sen.
Burada filtrenin günü yazıyor.
Çaksınız bu kutuda.
Tamam, beraber açacağız babacığım onu.
Burada filtrenin günü yazıyor. Burada Shadow Power, gece gece ve okul işteyken çalışabiliyor. İstediğiniz saati kurabiliyorsunuz.
Tamam.
İstediğiniz saatte kapanabiliyor. Burada ekranın, yani hava temizleyicinin sesini kapatıyor.
Tamam. Daha sonra hangisi var burada?
Burada ekran cihazının ışığını kapatıp açıyor.
Ekran ışığını bura modları gösterebilir misin? Ekran ışığının durumunu. Ben de filtreyi açayım sana bu sürede.
Kapandı. Ama çalışıyor.
Tamam. Daha sonra ne vardı bura?
Papi.
Buradan dur, elini kesmiyor. Açıldı mı bura?
Hı hı.
Tamam.
Papi. Burada <clears throat> çocuklar bunu ellemesin diye kilit var.
Sen çocuk moduna, şey, ebeveyn kilidini aç bakalım. Buran bas bakayım Buran.
Açtım.
Buran bas bakayım, düğmeye basılıyor mu? Kilit mi çıktı Buran?
Evet.
Buran sen kurca.
Kilidi de buradan açabiliyorsunuz. Kilit açıldı diye işaret çıkıyor.
Papi. Anneciğim. Papi.
Papit mi oynayacaksın sen buna? Patladı papitler.
Papitler gel buraya.
Daha sonra hangi mod var bura?
Burada da bu ne?
O ayarlarla ilgili sanırım bura. Onunla
Bu herhalde filtrenin geçtiği zaman da alarm veriyor buraya.
olabilir bura. Tamam. Şimdi bura uygulamanın ekran kaydını kırmızıya bas istersen, orada kapansın. Tamam. Gel bakalım şimdi.
Kırmızıya bastım, durdur dedi.
Al sen kutuyu bura.
Hı hı.
Üstünde aç.
Tablet.
Bura. Filtre de değiştirdik sanırım değil mi? Nasıl filtre aldık biz bura?
Evet. Mikropları, tüyleri çeken.
Tamam. Mısır ben açayım. Sen cihazı durdur bura.
Hı hı.
Hava temizleyici durdur. Ve arkasını açalım.
İçinden bu çıktı.
Tamam, o ne, nem alıcı bura. Cihaz, içindeki nemi alıyor. Nemlenmesini engelliyor. Cihazı durdur bura. Kapat arkasından.
Hı hı.
Arkasından kapat.
Bir şey de çıkartayım mı?
Daha iyi olur. Önce kapat ama. Tamam. Şimdi fişini çıkar. Ters çevir cihazı bura. Ters çevir. Bize doğru.
Böyle mi?
Arkasını çevir. Evet. Önünden de çekil. Yandan açarsan daha iyi olur. Nasıl açılıyor? O şekil mi açılıyor?
Evet, bunu böyle bastırıyoruz.
Tamam.
Böyle çekiyoruz.
Filtreyi nasıl alıyorsun?
Burada bir şey var. Bunu çekip
Tamam. Cihazı da tut.
açılıyor.
Tamam. Üstünde tozlar var sanki burada. Tozları toplamış değil mi? Biz bunu daha önce temizledik mi bura?
Evet.
Elimizle temizledik değil mi?
Evet.
Filtreyi nereden aldık bura?
Trendyol'dan.
Hayır. Hepsi buradan aldık ya. Tamam. Taktın mı şimdi yerine güzelce?
Buğlem nasıl taktı abi?
Burada da şey var. Nemi anlıyor buradan. Ve evet.
Nem, nem ve sıcaklık ölçer de arkasında mı yer alıyor bura? Tamam. Şu an şey yap, e, ters çevir bura. Fişini takabilirsin.
Bu geliyor.
Bakalım. Filtre yüzde yüz orijinalmiş bura. Kutuyu getir buradan, filtreyi içine koyalım. Kaç gün kalmış bura? Onu uygulamadan bakıyoruz.
Hı hı.
Bir de uygulamayı aç, tekrardan ekran kaydını başlat bakalım kaç gün kaldığına bakalım buna. Buğlem kutuyu getirebilir misin? İçine koyalım filtre. Bura. Buğlem savaşa mı gidiyorsun?
Evet.
Evet. Başlattım bura.
Hayır. Tabii iki yüz kırk altı gün kaldı.
yüz kırk altı gün mü kalmış? Tamam bura. Uygulamadan da kontrol ettik.
Bir düştü.
Ay düştü.
Ne düştü? doksan dokuz mu oldu?
Düşme yaramaz.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Bir, bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.